Arkadaşlar selam. Bugün Warzone Caldera'da üşengeç Vargo'su Fara'yı oynuyoruz. Benim gibi Vargo'yu kasmaya üşenenler varsa Fara oynayarak aynı tadı alabilirsiniz. Çünkü Vargo ve Fara'yı birbirine çok benzetiyorum. Tabii ki recoil hasar mesafesi gibi noktalarda farklı silahlar ama nedense sesi ve hasarı birbirine çok yakın geliyor bana. Bildiğiniz gibi Fara Rebirth'te çokça oynanan bir silah ama Caldera'da da inanılmaz işler çıkartabiliyor. Yakın mesafeler için Fara'nın yanına AK-74 kullandım. AK-74'ün bu setup'ını kullanırsanız mobility canavarı olduğunu ve kolayca hareket edebildiğinizi göreceksiniz. Hasar ne olacak agam diye sorarsanız da hasarı gayet yeterli oluyor. Umarım beğenirsiniz. Eğer keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğeni ve abone ne kadar artarsa o kadar çok insana ulaşabiliyorum. O yüzden abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz videoya geçelim. Herkese iyi seyirler.
Emin misin?
Ben görmedim enişte. Var mı? Varsa
Gelen şerefsizdir mi diyorsun?
canım.
Niye bir şey yok oğlum ya? Aa,
Buranın loot'u iyi değil bu arada ya.
ya çok iyiydi. 2 dakikada çekip gidiyorduk biz ya.
Yok be, iyi de kıstılar ya. Çadırlardan güzel. Ben Rıdat'a gidelim.
Bir tane daha araba bulsak güzel olur aslında.
Temple mı çekiyor? Şey mi?
Ben TikTok çekeceğim.
Bot mu çekiyor?
Yukarıda adam var galiba, yanlış görmediysem.
Nerede?
Şu taraf, yeşil taraf.
Şuraya bir...
Ya evet, geldi geldi geldi.
Bir tane üstte var. Nerede lan? Bir tane daha oldu.
Evet var, muhtemelen var da. Nerede?
Oğlum bu botmuş bunlar.
Bir eve getirmiş arkadaşlar. Şöyle değil mi?
Ha.
Aa aşağıda dayıoğlu.
Ha gördün mü orada?
O kadar sıktım. Sniper dedi mi? Dedi.
Araba geçti arkadan galiba. Altta mı yerden mi?
Çok şükür bunu bana yazdı yani.
Arabayı salmayalım keşke.
Saldı ki.
Lan nereye gidiyor Murat? Allah belanı vermesin. Ben de onun peşine gidiyorum.
Ben de vallahi bir adam peşine gidiyor zannettim. Ben de atladım.
Ben uçamadım ya. Hah. Sonunda açtım.
Oğlum bu burada lan. Yukarıda.
Beni buradan vurdu ya adam.
Şurada var bak.
Mavide adam vardı.
Bak burada ben parlamak göremiyorum. Orada bir tane adam var ya.
Kaçtı o, kaçtı.
Adam var.
En az iki var orada bu arada. Down oldu o, son işaretlenen. Keşke bir tane. Aa gördüm, bir tane şurada var bak. Tam yeşilde var.
Burada önümde.
Yeşile dikkat. Şurada da var.
UAV açıyorum.
Ben açtım.
Ben de açtım.
Abi bir tane daha yer var şurada.
Gördüğünüz işareti.
Adamlar ne güzel doluymuş ya. Bunlar geldi mi lan?
Armor'ı kırık şurada. Down oldu.
Bir tane daha var.
Daha var orada, daha var.
Havada mı? Oğlum havada mı lan?
Hayır hayır. Binada bir tane daha olması lazım ama.
Havada gibi. Killeri hep çalıyor ya.
Turuncuda bir takım var. Turuncuda bir takım var. Gördüm adamı bir tanesi.
Anam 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 anam.
Adam ne yapıyor?
Biri daha.
Bak yine bana yazmadı.
Senden önce yedim ben onu.
Önümüz dolu.
Beni de alaydın. Neyse koşayım. Açtım bir tane UAV.
Adam sanki orada lan öyle.
Aha.
Oğlum adam önümüzde havada.
Üstümüzde var bir tane. Havada havada. Bak şuraya oynayalım yeşili.
Adam niye gözükmüyor? Oğlum niye
Keşke dağıtı.
Tepenin öbür tarafındalar.
gözükmüyor? Çünkü adam arkamızda inip bizim silahlarla bizi vuruyormuş ne güzel.
Biri daha.
Murat. Oğlum biz gelmedik ki.
Aa bak ben
Bir tane daha. İki down'um var.
istedim. Bir daha bro, bir dakika.
Wipe oldu burası.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Emmorları.
Emmoğulları ne oldu?
Hemen yakın bak, yakın yeşil.
Murat al buradan seçil neyim al.
Oğlum adamlar tam burada lan.
Oğlum benim silahım yok M4 ya.
UAV'miz yok değil mi?
Yok.
Yukarıyı bırakıyoruz biz ama gençler.
Yukarıda kimse yoktur ya. Armor'ı kırık.
Oğlum bu adam mı la bu? Değilmiş.
Orada adamlar var ama oraya gitmeyelim.
Gitmeyek mi oraya? Ha gördüm.
Yok.
Oynarız aslında ya. Dörtledik onları ya. Sıkmayaydınız ama iyiydi.
Oğlum kime sıkıyorsunuz lan?
Oğlum adam burada arkadan vurdu biri. Ya Allah belanı versin.
Yakın bana. Helalim var.
Oğlum burada kaçanlar vardı.
Var var, devam var bunların.
Var var hala adam var.
Devam var.
He, tamam yarın saati. Ben de yarın misafirler geliyor ya. Unuttum lan. Vallahi unuttum.
Gelmiş.
Çatıda.
Kendi kendine mi?
Ya çocuğumla konuşuyordum.
Çadır mı? Aa. Geliyorlar geliyorlar.
Abi alt çok kötü.
Devam var devam var.
Alt çok dolu, bana bir baksanıza.
Ya be.
Burada adam var. Yardım edin lan bana.
Uy.
Wipe oldu bu takım.
Hepsini yedik.
Baba bana atmıyor ya. Ne yapmak lan ya? Kral var.
Okey. Disable disable. Bir canı var.
Görmüyorum ki. Biraz ileride adam vardı.
Tek mermim kaldı lan. Gel buraya.
Ne istiyorsun ki sen?
Yo yo ona değil. Silahta şarjörü tek mermim. Lan şerefsiz.
Tamam, şuradan bir yerden mi atıyor? Evet. Tam yeşilden atıyor.
Kayada. Kim vurdu lan onu?
Görmüyorum şerefsize.
Ben de göremiyorum valla.
Bu adam mı lan? Değilmiş. Gördüm la seni. Şerefsiz.
Aa nasıl düşmedi o ya?
Furkan'cığım onu ben alabilir miyim? Sen arkadan dur.
Stun'lı. Başkası da var. Başkası da var.
Ey şerefsize bak ya. Arkada işi kadar güzel.
Kurtuluş abinin kili aldım yine. <laughs> Spotlandık abi, gelecek bunlar.
Oğlum şu killeri kim çalıyor ya?
Gel gülüm gel. Başka yok mu?
Oh solda solda.
Bu kadarsın.
Loadout tarafı, loadout loadout.
Bir görsem.
Buraya.
Aldım lan seni. Bittin sen. Sen de tamamsın. Yes tabi. Ben de yes.
Son adam kaldı. Finisher yok mu? Aa, Murat ölmüş.
Var mı? Loadout şey finisher.
Tamam. Murat da gariban mı la? Onu da çekeyim. O da gelsin.
Gariban yüzü gülür. Yakın bana. Ah be, onu da çalaydım.
Aldım anahtarını.
Ah be. <laughs> Bitmedi.
Bitmedi mi?
Ananı bitmedi lan.
He, az önce biz eksiktik ya, ondan 5
Ben de bitti diye bırak.
Oğlum.
gözüküyordu.
Enişte oynamış. Gençler. Enişte oynamış.
Burada.
Armor'ı kırık down oldu. Elinize sağlık.
Bence de elinize sağlık. Çaldınız yine benim şeyde killerimi ya.
Çalmaya götürdüm kral. Ağrı'yı alsaydım gösterirdim size.
Harbi Kurtuluş abiden çok çalmışız bu arada. Gerçi ben çok çalmamışım da.
Abi ne hırsızlık var burada ya. Ramazan Ramazan.
Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?